Ne?
Nasıl olmuş?
Ne nasıl olmuş?
Saçım canım nasıl olmuş?
Buralardaki yaklaşık yirmi kiloluk fazlalığı, şu gıdıyı ve şu portakal kabuğu gibi selülitleri de saymazsak iyi sayılırsın. Hatta harika. Ne yapıyorsun lan sen?
Hiç.
Kes şunu. Oğlum, sen benim bütün hayallerimi etmek zorunda mısın?
Neden?
Ulan var ya, insan seninle ve annenle üç gün dursa, bırak içi geçmeyi, mumya olur be mumya. Şu tımbırtıyı bırak dedim değil mi? Hazırlan, tekrar gir sınava. Doğru dürüst bir okul oku be hımbıl.
Okuyorum.
Okuyormuş. Peh! Ne okuyorsun? Tarih okuyorsun salak.
Baba.
Ulan, ol şöyle kravatı yağar bağlanmış bir lise hocası da görürüm seni o zaman. Yeni kuşak sözüm ona. Hem gitar çalar hem de ikinci Beyazıt parçalar. Peh!
Sana da bulaştı değil mi? Ona boş ver. yirmi beş yıldır aynı kazık. Bir dakika değişmez mi insan?
Anne. Ayrılmayı düşünüyorum evden.
Olur mu hiç Cem? Biz buradayken.
Bıktım bundan anne.
Bu aralar vizen falan var mı? Yoğun mu okul?
Pek sayılmaz.
Ne dersin? Gidelim mi bir haftalığına?
Nereye?
Ayvalık'taki eve gideriz. Sakindir şimdi. Olmaz mı?
Beraber mi?
Ne olacak canım? Gerçi bir hafta ayrı kalırsın ondan ama... Eh dayanırsın artık. Evde yer misin bilmem ama...
Yemem.
Metin.
He.
Biz çıkıyoruz.
E ne yapayım? Su mu dökeceğiz arkanızdan gelip?
Yani pes, inanılmazsın.
Bu kadar dramatize etme canım. Eni konu yazlığa gidiyorsunuz. Üstelik bu mevsimde. Burjuva kokuşmuşluğuna serin çözüm.
Niye böyle yapıyor anne?
Baban mı?
Evet. Yani düşmanmışız gibi davranıyor ya.
Oğlum. Son yirmi beş senemi önce ayakta durabilmek, sonra da bu adamın soğukluğundan seni koruyabilmek için harcadım ben. Ama bu sorunun cevabını bilmiyorum. Yapı mı, huy mu ya da bir açlık mı? Bilmiyorum.
Ne yapacağız orada ya? Patlarım ben.
İyidir iyidir, bir gidelim hele. Ne alemde seninki?
Anne.
Düşünsene oğlum. Herifin hangar gibi açığı var. Bu bilir gıdım gıdım boğazlanacağını, zeki heriftir.
İyi de açık dediğin şey artık demode kardeşim. Alem mi yapmış? E, evet yapmış. Vatandaş ne yapayım lan yaptıysa diyecek.
Bu resmin neresinden baktığına bağlı.
Nasıl yani?
Fotoğrafı öyle nal gibi koyarsan olmaz ama... Tatyanaların arasından bir tane erkek hmm. modeli yuvarlak içine alır da... işte bu dersen... He?
Yuh be, yuh ulan be.
Ulan ben şimdi senin... Dikkat etsene kardeşim.
Ay çok özür dilerim. Çok üzgünüm.
Neyse, bir şey yok.
Ben hep yapıyorum bunu. Sakarım ben, sar.
Önemli değil canım. Gerçekten.
Ya yapabileceğim bir şey varsa ben...
Yok yok. Üzülmeyin lütfen. Hiç önemli değil.
Neyse, tekrar özür dilerim. Bir şey gerekirse nasıl olsa burada oturuyorum.
Aa, özür dilerim. Ben sizin için erken olduğunu bilmiyordum.
Hayır hayır. Hiç de değil. Ben uyuyakalmışım sadece. Gelsene lütfen.
Ben filmi getirmiştim.
Film mi?
Evet, dün istemiştiniz hani.
Ha evet film. Şey ben kahve yapacağım da acaba siz de bir...
İyi ama sizin için biraz erken galiba.
Yo hayır lütfen.
Peki, bir kahve. Cem yoktu değil mi?
Evet yok. Tanıyor musun onu?
Biz aynı mahalledeyiz, unuttunuz mu?
Ha öyle ya. Onlar Ayvalık'ta. İki dakika. Giyineyim, hemen kahve. Söz.
Tamam, acele etmeyin.
Kolay gelsin anne.
Sağ ol oğlum.
Peki ne kadardır buradasın?
Ben geçen yıl başından beri buradayım. Benim için bir parti düzenlemişlerdi.
Öyle mi? Ne güzel. Peki orada ne yapıyorsun? Okuyor musun yani?
Öğretmen olacağım.
Öğretmen. Bu çok güzel. Abim Charlie de çok zeki biridir. Kolejde okuduğu yıllarda hep okul birincisi.
Bu sadece zeka işi değil. Uygulanmayı da bilmek gerek.
Evet, bunda haklısın. Ben seni daha önce görmüştüm. Çok sıska bir kız. Şimdi de
Ah, eski duyarlılıklar. Bakar mısınız şuna?
Evet. Bizim zamanımızın duyarlılıkları.
Gerçekten gitmem lazım. Teşekkür ederim.
Yaşlı değilsiniz.
bayılırdım.
Daha çok kazanmış bir haliniz var.
Kazanmış mı?
Evet, kazanmış. Doğrusu sizin yerinizde olsaydım, göz çevremdeki iki kırışa güle oynaya katlanırdım.
İlginç. Yerimi vermeye niyetim yok tabii ama doğrusu senin neyi hedeflediğini de merak ediyorum.
Şöyle söyleyelim. Mesela muhabir olmadan editör. Ya da miço olmadan kaptan.
İşin her zaman helal.
Ya da ne bileyim, stajsız yönetici. Bir paraşüt desteği. Anlıyorsunuz değil mi?
Hem de çok iyi. Bu tabii şeye bağlı, şeye...
Öğrenmeye gerek.
Neyi feda edebileceğimi, değil mi?
Evet. Yani hayır. Yani evet.
Ne demiş adam? İyi bir satıcı.
Önce ruhunu satmalıdır. Evet.
Benzemi diğerlerinden
İçki?
Hı hı, olur.
Ne peki?
Ne olursa.
Ya sen?
Merhaba. Bugün otobüs biletini aldım. Buradan hemen gitmelisin kızım.
Henüz gitmek istemiyorum.
Lady, annen yıllar başkalarına yemek yaparak yaşadı. Tek dileği zeki olmak.
<laughs> Bu film kaçıncı defa baştan başlıyor Allah aşkına?
Değiştireyim mi?
Hmm, hayır, uyumak istiyorum ben.
Hayır.
Gidiyorum.
Ama saat beş bile değil daha.
Kahvaltı da içmeye başladık, unuttun mu? Ah! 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 Ciao.
Burada dinlenebilirsin. Merak etme, yemem seni.
Ama bunu kabul edemem, olmaz.
Hadi ama. Böyle gidemezsin.
Sen iyi niyetli olduğun için karşı
Hmm. Aa, bu da ne şimdi?
Dur kalkma, ben getiririm.
Alo Müge? Alo. Müge duyuyor musun beni? Müge? Alo. Alo Müge duyuyor musun? Alo.
Hayır.
Evet. Çıkmam gerek benim, acele et.
Ama
Ne?
bu kadar kötü olamaz. Ben...
Bak, çok önemli bir toplantım var. Sonra konuşsak.
İnanamıyorum sana ya. Kaç yaşında peki bu?
Şey, şey...
E kaç? E otuz. Yuh be. Yirmi beş. E, Olmaz abicim, olmaz abicim. <laughs> Alçaksın oğlum sen. Kart zamparasın sen. Yuh be. <laughs>
Buyur hanımım.
Bu insanlara neler oluyor Hatice? Neler oluyor? Dünya ne zaman berbat bir yer oldu biliyor musun Hatice? İnsanlar bir gün başımıza taş yağacağı korkusunu terk ettiğinden beri. Evet, ondan beri. Biz bundan korkardık. Bizden evvelkilerdi. Başımıza taş yağacak derdik. Taş. Daha öncekilerin başına yağmış mıydı? Bilmiyorum. Ama korkardık. Allah'ın gazabından korkardık. Azgınlıktan, azmaktan, sapmaktan korkardık Hatice. Öyle olanlarımız bile kırk kat karanlığa bürürlerdi kabahatleri. Melekleri gücendirecek şeyler yaparsak taş yağardı Hatice, taş. Bu insanlara neler oluyor Hatice? Neler oluyor?
Buyur hanımım.
Hadi bakalım, bu işi de bitirdik. Geçmiş olsun.
Evet, umarım iyi olur şirket için.
Yedik baba adamları, yedik.
Evet, yedik. <laughs>
Yaş farkı olan sevgililer yemek yemiyor mu diye sormaya gelmiştim. Cem.
Sana aldığım bilekliği banyoda unutmuşsun. Ve sevgiliniz burada değil. Plazasından dönmedi henüz.
Cem, korkuttun beni.
Hayır.
Evet.
Müge aşağıda. Seni bekliyor.
Müge mi? Aşağıda mı? Cem bak, açıklamama izin ver lütfen.
Aşağıda git.
Ah! Cem! Cem! Ne yapıyorsun sen? Aç şu kapıyı! Açtım sana! Niye kapattın beni buraya? Aç! Aç! Aç diyorum sana! Aç! Aç şunu! Cem! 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 Aç şu kapıyı! Aç dedim! Cem!
Bir fotoğraf gibi duruyorsun. Ama çirkin bir fotoğraf.
O kız için yapıyorsan değmez. Değmez diyorum sana Cem!
Hı hı. Evet. O kız için yapıyorum.
Ama bu...
Ona aşık olduğumu biliyordun değil mi? Annem sana anlattığında umurunda bile olmadı. Ama biliyordun değil mi? Değil mi?
Evet! Ama bak! Bu tipleri tanırım ben. Bunlar...
Yine de yaptım bunu.
Zillinin tekiydi işte. Ne yapayım ha ne?
Nasıl bir alçağın oğluyum ben?
Sabrım taşıyor ama.
Sus!
Bu ne biliyor musun?
Ne bileyim ben.
Arsenik. Duydun mu hiç?
Ama ne yapacaksın onunla?
Tarih bir halta yaramaz derdi hayvan babam. He? Tarih, evet. Tarihteki adamlar en korkunç ihanete uğradıkları zaman yüzüklerinden bir zehir çıkarırlardı. Ve elveda. Benim yüzüğümden de bu çıktı işte. Öz babamın ihaneti.
Cem!
Biri Müge'nin olacaktı. Diğeri de benim.
Cem! Bunu yapma!
Şimdi ben bunu içeceğim. Tam dört yüz miligram. Sıkı dozdur. Tavsiye ederim.
Cem! Cem!
Hemen bir anda gidemiyorsun tabii.
Cem!
Böyle bir lüksün yok.
Cem! Ne olur! Yapma bunu oğlum!
Önce kramplar başlayacak.
Cem!
Feci tutulmalar. Sonra damarları patlatır.
Cem oğlum!
Bu hizmeti standart. Ve...
Oğlum!
Ve otopside midemin ve kalbimin kızıl bir kadifeye dönüştüğünü görecekler.
Cem oğlum yapma! Cem! Yapma!
Şimdi sen işe yaramaz, aptal ve aşık oğlunun son müsameresini seyredeceksin.
Cem! Cem! Cem!
Gözlerini ayırmadan.
Cem!
Bunu niye yapıyorum biliyor musun?
Oğlum yapma!
Çünkü bana dair hatırladığın son şeyin gözlerimdeki nefret olmasını istiyorum.
Oğlum! Cem!
Hatırlamasan da canın cehenneme.
Ay Cem! Hayır! Hayır! Cem! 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 Cem oğlum! Hayır! Hayır oğlum, hayır! Cem! Cem oğlum! Hayır! Cem! Oğlum! Oğlum hayır, hayır! Hayır oğlum, hayır! Hayır!
Ben yaptım. Yazın ifademe. Tespit edin. Onu ben öldürdüm. Onu ben öldürdüm. Oğlumu ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Onun için Hatice, o adam için gökten taş yağsaydı daha iyiydi. Daha iyi. Günah ne biliyor musun Hatice? Günah incitmek, yeri incitmek, göğün kalbini kırmak, gök ekini yolmak, genç çocuğu koparmak. Günah bu Hatice, bu.
Nefis işte hanımım. Bildiğin köpek. Önüne ne atarsan at doymuyor işte. Aha bu herif de evladının etini atmış köpeğinin önüne. Öyle değil mi ama?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.